Biz de merak ediyoruz neler olacak. Olaya bakar mısın abi? Hemen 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 hiç beklemeyeceğim. Fazla koymayacağım. Yakacağım abi. Türkiye'de denenmemişleri denemeye devam ediyor Elektronik Pazar. Senin için ne olacağını ben de bilmiyorum. Merak ediyorum. dört litre termosun içerisine abi buzları dolduracağım. Abi buzları görüyorsun. Şimdi abi kapatıyoruz. Evet, artık plastiklerini falan hepsini yakmaya çalışacağız. İçinden buzu sağlam bir şekilde alacağız. Hep beraber birazdan göreceğiz. Artık tamam. Kapağını şuradan şöyle açalım. Artık olaya bakar mısın abi? Olaya bakar mısın? Olaya bakar mısın? Elektronik pazardan aldığın termoslar bu şekilde kaliteli. Kimsenin yapmadığını, kimsenin denemediğini Elektronik Pazar tarih yazarak devam ediyor. Devam.